Gerçekten.
Zor, zor bir süreç ya. Yani Allah kimsenin başına vermesin. Yani ne bileyim ben. Yani zor bir durum yani. Şükür olsun biz ayaktan atlattık ama e, mesela yaşlı annem var. Bayağı sıkıntı çekti. Ya o e, şimdi bazı insanlar bunu e, şey olarak e, e, yani saklıyor. Gerek yok ki. Yani topluma içinde geziyor nihayetinde. Ya bu gerek yok ya, bu bulaşıyorsa bana diğer vatandaşa da bulaşacak. Onun için bunu ben şey olarak gördüm. Yani kendimi sorumlu hissettim yani. Bir başkasına neye bulaşsın? Kul hakkına neye gireyim ben? Gelen vatandaş hani yapsın kapıdan dönsün gibisinden. İçeride kapıyı tutacak, kolu, kapı kolçağından tutacak icabında habersiz olacak. Onun için e, vebale girmiş olacağız yani. Kendimi kötü hissediyorum. Onun için burada çekmeyin siz beni. Siz kendiniz çekin de.
Ya ya.
Ben oraya yazdım zaten. Yani tel örgüden içeriye girmek yasaktır on ikisinde diye.